Hepinize yeniden merhabalar. Bugün arkadaşlar sizlere algılama sekmesinde e, nasıl olur, yani nasıl olur derken ne işe yarar, hangi kodlar ne işe yarar bunu göstereceğim. Hepsini teker teker deneyemeyebiliriz. O zaman video uzar, sizin de sıkılırsınız. Teker teker deneyebiliriz. Kısaca açıkladıktan sonra e, yani çok gerekli olanları sizlere anlatacağım. Arkadaşlar bu algılama bir şeyleri algılarken kullandığımız kod. Adından da belli olduğu gibi. Mesela bu operatör de bir sonraki videoda göstereceğim. Algılama bir şeyleri kullanırken kullandığımız kodlar burada. Yani bir şeyleri algılatırken kullandığımız kodlar burada. Mesela bir şey algılatalım. Fare imlecine değiyor mu? Bunu nasıl yapacağız? Mesela e, şunlara koyabiliriz. Şuradan bu da böyle işe yarıyor. Bakın şimdi buradan hani fare imlecine değince ne olması gerekiyor? Ne, bir şeyler yaz, yapabilirsin. Mesela kenara değerse ne yapsın? Mesela kenara değdiğinde yansın. Fare imlecine değerse bir şey olsun. Onları ayarlarsınız. Mesela bunu çok labirent oyununda kullanıyorduk arkadaşlar. Labirent oyunu e, yaparken kullanacağız arkadaşlar bu kodu. Arkadaşlar bu rengine dokunuyor mu? Labirentte ne işe yarıyordu? O renge değince yanıyordu yani. Tekrar başa geliyordu. Rengine dokunuyor mu? Rengine değince merhaba da diyebilir. Yani onu da siz ayarlarsınız. Fare imleci mesafe, fare imlecine mesafe diyor. Bu çok bir işe yaramıyor. Bunu geçebiliriz. What is your name diye sor ve bekle. Yani cevap, soru cevap uygulaması yaparken buraya ne diyebilirsiniz? Ee, what is your name diye sorma da senin adın niye doğrusun? Senin adın ne? Ee, diye sorabilir mesela. Bunu bir çalıştıralım. Senin adın ne diye soruyor. Arkadaşlar senin adın ne diyor. Mesela ben de e, Musab yazayım buraya.
Musab yazdım. Ve tamam. Bakın mesela cevap geldiğinde siz buna ne yaptırabilirsiniz? Başka bir şeyler de cevap geldiğinde sen de buna bunu sor diyebilirsiniz. Mesela senin adın niye sordun? Cevap, bakın dediğim gibi cevap, tam o konuya girdik. Cevap. Cevapta onu öyle dediğim gibi yapabiliriz. A tuşuna basılı mı diyor mesela. Ne yapalım? Yukarı oka basıldı mı ne yaparsınız siz? Mesela e, Y'yi on arttır derseniz yukarı par e, Y'yi on arttırınca mı oluyor? Bilmiyorum tam şu an. Arkadaşlar bunlar önceki videodan kalma. İkizler. Yani bunu bir silelim. Silinmiyor nedense. Neyse. Bunun y'si artıyor yukarılarda. O zaman ne yaparsınız? Mesela yukarı ok tuşuna basıldı mı y'sini dört arttır dersiniz. Eğer ise kullanırsınız. Sürekli kullanırsınız. Öyle bir şey çalıştırabilirsiniz. Sürekleme mod. Bunları arkadaşlar söylemiyorum. Yuvarlak bunlar. Operatöre falan geçirilebilir bunlar. Sürekleme modunu sürüklene, sürekleme modunu sürüklenebilir yap. Sürüklenemez yap. Bunu da yapabilirsiniz. Ses yükle. Ses ne diyor? Bir dakika. Ses yükseltici zamanlayıcıyı sıfırla. Zamanlayıcıyı sıfırlayabilirsiniz zamanlayıcı kurduktan sonra arkadaşlar. Zamanlayıcıyı böyle sıfırlattırabiliyorsunuz zamanlayıcıyı kurduktan sonra. Sahnenin dekoru, ya bu da gene şurada kullanılabilir. Tek buna demiyorum. Buralarda bakın hep yuvarlak oluyor. O yüzden söyledim. Mesela şunu almıştık. Bakın değişkenim diyebilirsiniz buna. Başka şeyler de diyebilirsiniz. Şimdiki yıl diyor. iki bin yılından beri kaç gün, geçen gün. Bu bunu soru soru cevap uygulamasında da yapabilirsiniz bunu. Bunu operatöre falan koyup arkadaşlar. Dersiniz şimdiki yıl, şimdiki zamanı da tarihi, haftanın günü, saat, dakika, saniye. Bunu da sorabilirsiniz. Veya iki bin yılından beri geçen gün sayısını da sorabilirsiniz. Buradan kullanıcı adını da sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu algılama kısmı tamamen algılama. Al, adından da belli oluyor zaten. Tamamen algılamayla ilgili şeyler burada arkadaşlar. Tamamen algılamayla ilgili şeyler bu algılama kısmında bulunuyor.
Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.